Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar. Yeni bölümümüze
Hoş geldiniz.
bugün sizlerle
Yine oynayacağız ona.
evet yine Tom ve arkadaşları oynayacağız.
Hem de ne kadar mutlu sizde. Ne kadar mutlu.
Ah, Angela'nın tuvaleti gelmiş.
Onun da gelmiş.
Evet, Angela kimin gelmiş? Başka kimsenin tuvaleti yok. Becca senin. Becca gelmiş.
Onun var. Ama yok onun.
O, kimin yok?
Bunu yok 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 dedim ben baba.
Ha, Angela'nın. Ay yanlışlıkla o zaman tuvaleti gelmiş bence Becca'nın. Becca.
Abi öyle arkadaşı o değil mi?
Evet, Becca da acıkmış ya. Gel bakalım sen Angela şuraya.
B, B, K, B, M, M, B, K, P, K, B.
Gel bakalım. Ah bu yaramaz çocuklar acıkmış. Gel bakalım ben.
O, ay o acıkmamış.
Sen de gel. Ah ben acıkmamış, tamam.
Ona hepsi acıkmamış, ona acıkmamış. Bir tanesi acıkmış.
Evet, bir tanesi acıkmış. Kim acıkmış? Becca acıkmış bir tek. O zaman Becca'ya yemek verelim.
B, K, B, K, B.
Ne verelim?
Bu.
Marul mu?
Evet, burada yemekte de var değil mi?
Evet, yemeğimiz de var. Ama Becca hep marul mu yiyecek ya?
Evet, hepsini yiyecek.
Hepsini yedi. Aa, ya Hank, az önce biz yemek isteyen var mı dedik, sen gelmedin. Ah yaramaz Hank. Az önce Becca'ya yemek verdik. Sen niye gelmedin ki yanımıza?
Oh, ama o acıkmamış.
Acıkmış, baksana karnı davul gibi şişmiş. On...
Baksana o istemiyor ama.
Bakalım istemiyor mu? Patates verin, istiyor işte.
Mayo istiyor, mayo.
Aa, bak çok sevmiş patatesi.
Bir de, bir de mayoyu da ye.
Marul da ver. Başka? İkisi de doymuş. Baksana şunların ağızları şişmiş.
Aynısı.
Evet, aynısı gibi duruyorlar. Ay.
Pek onunla konuşmak istiyor.
Evet, o ikisi konuşmak istiyor. Aa, Angela resim çiziyor. Gel bakalım Becca sen buraya. Becca.
Nereye gitti? Havuza gelsinler onlar.
Havuza mı gelsinler? Ben havuza mı?
Evet. Evet.
Becca havuza mı?
Evet evet istiyorum ben.
O zaman hepsini havuza, hepsini havuza götürelim. Angela da gelsin havuza. Hadi çocuklar havuza. Biraz yüzelim bakalım. Ben sen de gel.
Başka kim vardı? Hank vardı. Hank'i de alalım. Hank de havuza. Kim vardı?
Tom.
Tom sen de gel buraya.
Ginger da var değil mi?
Ginger da var. Ginger'ı da alalım.
Başka bir yok değil mi?
Heh, dur. Ginger'a gözlüğünü takalım onun Ginger'a. Neredeydi o şnorkel?
Gözlük yok.
Evet.
Bunu kazan, onu kazanmamışsınız baba.
Bak kazanmış. Bak bak. Baksana. Hop, dalış elbisesi.
Onların da takmamız lazım baba.
Ee, bunlar da mı taksın?
Evet.
Tamam ben ben şöyle.
Yüzemezler yoksa.
Yüzemezler mi?
Evet.
Hmm, o zaman hepsine şnorkel takalım. Sen de takalım.
Yüzmek istiyor o.
Neredeymiş?
Ama havuzda oynayacak son.
Evet Tom, biz havuzda oynuyoruz. Size şnorkel vereceğiz. Tom sen gelme. Angela sen gel. Angela havuz istiyor zaten ya. Beni diyor havuza götürün diyor. Hop gel bakalım Angela. Hank sen de gel. De geldi. Hop.
Gözlüğü taktık.
Evet gözlüğü taktı. Başka kim kaldı? Bir tek. Kim kaldı şimdi burada? Ha ben kalmış. Ben'e de verelim gözlüğünü. Nerede ben? Hmm, gözlük nerede? Gözlük, gözlük. Heh. Evet bulduk. Dalış maskesi. Bakalım. Hep beraber havuzda. Hadi oynayın bakalım havuzda.
Yağmur yağacak.
Yağmur yağacak.
Evet.
Ol, olsun. Yağmurda da havuza girer bunlar. Değil mi?
Evet, gördün mü yağdı yemezler.
Evet. Ay, baksana yağmur yağarken havuza giriyor. Ah bu yaramaz çocuklar. Ah. Hep Tom'un başının altından çıkıyor değil mi bu?
Evet.
Yaramaz Tom.
Altından da sıkıyor değil mi?
Evet baksana nasıl yüzüyor. Ah bak güneş açtı.
Kapından. Evet.
Kelebekler gelecek şimdi.
Gelmedi değil mi?
Evet gelmedi.
Neden gelmiyor?
Bilmiyorum.
Yağmur yağar.
Aa, bak geldi geldi kelebek geldi.
Evet, bir tane geldi değil mi?
Evet bir tane geldi.
Ama ikisi hepsi gelmiyor.
Aa, bak robot da geldi.
Mavi, mavi geldi.
Mavi geldi, sarı geldi, robot da geldi. Robot da buraya geldi. Baksana üstüne paket taşıyor.
Evet.
Ah.
Hadi buna bakalım bir bakayım içinde ne var. Hadi bak.
Bakalım. Bastım ama açılmıyor.
Neden açılmıyor?
Sanırım bu bozulmuş.
Hadi bir daha deneyelim.
Bir daha mı deneyelim? Bir daha bastım. Bozulmuş.
Ben de bir yapayım.
Tamam sen de bas böyle.
Hayır öyle basamam ki.
Ha.
Nasıl bas?
Al bas bakalım. Bak gördün mü, olmuyor.
Gördüm.
Tüh.
Yapamadım değil mi?
Ah kırmızı kelebek.
Geldi değil mi?
Evet, hepsi hepsi yüzmeyi özlemiş ya. Bunların hepsi yüzüyor. Baksana balık gibi böyle. Senin gibi havuzu çok seviyorlar.
Evet.
Sen de havuzu seviyorsun değil mi?
Evet.
Yüzüyor musun havuzda?
Evet.
Evet.
Aslında benim gibi öyle yürüyor.
Evet, senin gibi yüzüyorlar.
Evet.
Aa bak Angela daldı.
Evet.
Hank de daldı. Ah. Tom da daldı.
Evet.
Angela bir daha daldı.
Aa, panikayı gördü.
Evet, balıkları gördüler.
Tom yine gördü değil mi?
Evet, denizin, ay, havuzun içine dalıyorlar.
O da gördü.
Aa, bak hepsinin bitti. Aa, merhaba. Gelin bakalım. Şimdi yeni kıyafetlerinizi giydirelim size. Olur mu?
Yağmur yağdı, kaçmamız lazım değil mi?
Şimdi.
Kaçmamız lazım orada değil mi?
Evet, şimdi beni giydirdik.
Lazım mı?
Evet evet, hepsini içeri alacağım.
Aa, aa, şimdi uykusu gelmiş.
Ginger'ın uykusu mu gelmiş? Hemen yatıralım o zaman onu.
Tamam.
Ginger'ın uykusu gelmişse.
Gördün mü, söylemiştim.
Evet, sen bana söylemiştin. Ben Ginger'ı.
Tom'un da gelmiş.
Tom'un da mı gelmiş?
Evet.
Ya ben görmüyorum onları. Sen ne çabuk gördün onları. Uyku kıyafetlerini hemen pijamalarını giysinler.
O, o da gelsin.
Ah, Tom'un uykusu gelmemiş ki. Tom Angela ile konuşmak istiyor.
Hayır, hayır, uykusu gelmiş. Geliyor.
Geziyor mu?
Evet.
Nasıl geziyor ya?
Göstereceğim.
Aa, baksana. Ay, bu kıyafeti çok güzel yakıştı Becca'ya.
Hmm. Uykum geldi benim.
Uykusu mu? Kimin? Ah dur.
Uykum geldi benim de. Çok yorgunum.
Kim diyor öyle?
Hadi ya.
Ah, polis şapkası.
Ben, ben yorgunum.
Kim yorgun?
Ben, ay anne yorgun.
Angela mı yorgun?
Ay, gidiyorum ben.
Yok, Angela yorgun. Ha, benim karnı acıkmış.
Hmm.
Ben karnı acıktığı için yorgunum ben demiş. Bene, bene ne alalım buradan?
Evet.
Ne istersin? Pizza alalım değil mi?
Ben anne ya. Sizinle konuşamıyorum. Sizinle konuşamıyorum. Anne ne şey baba? Bana bir tane daha vereyim ona.
Hı, yedi, doydu, doydu. Karnı doydu. Tıka basa doydu ben.
Vay, ana nasılsınız?
Ayıcıkla mı oynasın?
Evet, bir akiyemi sor.
Ayıcık kirlenmiş mi?
Evet, göstereceğim.
Bakalım.
Gördün mü? Söylemiştim.
Evet. Söylemiştim bana. Şuradan şöyle bir ayıcığı yıkayalım.
Evet. Bir daha pişse.
Hmm.
Bir daha pislet.
Ya niye bir daha pislensin ayı?
Son kez baba lütfen.
Evet, tamam. Nasıl pislenecek bu ayı?
Son kez lütfen.
Tamam, nasıl pislenecek?
Bununla pislendik. Böyle basarken pislendik.
Ay.
Gördün mü?
E bu bunu pisletiyormuş.
Evet.
Ay ya yaramazsın sen biliyor musun? Niye pislettin ayıcıyı?
Ne, ne, neden sen bastın o düğmeye?
Ne? Evet kızıyor bize bak. Neden basıyorsunuz düğmeye dedi. Hmm. Şöyle yıkayalım bir güzel.
Neden siz de basıyorsunuz?
Hı?
Neden sen de basıyorsun? Düğmeme beni.
Bak şimdi kurulayalım onu, olur mu?
Oo, bakıyorum size. Çok güzelmiş aslında makine.
Evet. Temizlendi. Değil mi? Ginger'a bak. Ginger uyuyor.
Hadi uyandır. Uykunda gelsin. Uykunda.
Ginger.
Uykunda gel.
Uykuda mı geçsin?
Evet, mikrofonu da öyle verelim.
Ginger'ın gözlerine bak. Aa, uykusu.
Mikrofonu da öyle verelim.
Bak. Durdu.
Hadi verelim ona öyle.
El sallıyor sana. Uykum var benim diyor. Uyutun beni diyor.
Hayır uyanma, uyutma da geceler saati ya.
Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz çocuklar.